Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese hayırlı pazarlar. Güzel bir pazar günü. Bugün işlerimiz bayağı bir yoğun arkadaşlar. Bugün neler yapacağız? TT465 traktörümüze kepçe taktık arkadaşlar. Bu traktörde asistan var. Bu otomatik pistonlu bir kepçe. Bu kepçe sayesinde bizim işlerimiz aşırı derecede kolaylaşıyor. Öbür tarafta Fiat, efsane Fiat 480 traktörümüz var. Turuncu. Bu bacanağımın traktörü arkadaşlar. Bu traktörde kasa taktık. Şimdi kendi traktörümüzün kepçesiyle hayvanlarımızın altını güzelce temizleyeceğiz. Hayvanlarımızın altını temizledikten sonra da diğer traktörle tarlamıza gübrelerimizi dökeceğiz. Şimdi burada bizim için bir püf noktası var. Biraz ayrıntılı, bir detaylı bir çalışma yapmamız lazım. Hayvanları birbirine karıştırmadan bu bölümü boşaltacağız. Aa, düşüyordum. Bu bölümü boşaltacağız. Bu tarafa aktaracağız arkadaşlar. Bölme yapacağız buraya. İlk önce burayı temizleyeceğiz. Burayı temizledikten sonra da hayvanların hepsini bu tarafa aktarıp bu tarafı temizleyeceğiz. Kuzularımızın, satılan kuzuların altını da güzel bir temizlemek istiyorum. Buraya da diğer yavru kuzuları koyacağım. Çünkü burada otomatik yemlik var. Öbür tarafta koyunlar geçiyor ve yemi yiyorlar arkadaşlar. Bu da ciddi anlamda bir hem tehlikeli, hayvanların midesi şiştiği için dokunabilir. Hem de aynı zamanda maddi bir zarar. Evet arkadaşlar, ilk önce küçük sürümüzü ayrı bir bölmeye alacağız. Paşa, paşa, paşa. Şşt, gel buraya. Buraya gel. Aynen, tamam, onlar gidiyor. Hop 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 hop. Yapma ya. Evet, biraz sorunlu oldu ama yapacak bir şey yok. Ana ne yapıyor onlar? Zıplıyorlar lan. Kış, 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 kış. Vallahi çıldırmışlar. Damızlık kuzularımızı ayrı bölmeye aldık. Şimdi en son doğuran kuzulu koyunlarımızı ortaya bir yer almamız lazım. Hasan, aç abim sen orayı. Direkt demiri çekiver. Allah. Bayağı yükseldi ya. Yerden neredeyse 15-20 santim yükseldi. Hasan falçata. Burayı geçici olarak şu şekilde bağlamıştım. Hemen çekelim. Ya bu demirler gerçekten hayat kurtarıyor ya. Bu demirler gerçekten hayat kurtarıyor. Bölmek için çok pratik oluyor bizim için. Bunlar hasır tel. Çok uygun fiyatı da. Hasan sen çekil oradan da seni gördüler mi geçmezler. Bırak kalsın onlar. Sen geç bu tarafa.
Hayret bir şey ya. Tamam, onlar kalsın. Evet. Doğuran kuzularımızı ayırdık. Şimdi yemlikleri biraz birer adım geri çekeceğiz. Sonra artık temizlemeye başlayacağız. İşleme başladık. Birkaç kere denedim. Gayet güzel oluyor. Tabii şuradaki küspeler bizim dönüş açımızı çok daraltıyor. Dönemiyoruz. Şöyle bir iki kepçe kadar koydum. Anlaşılan bayağı bir sefer yapacağız. Gayet de temiz oluyor. Şöyle aldığı yeri de bir göstereyim. Vallahi tertemiz alıyor. Yalnız şu kalınlığa bak ya. Ne kadar çok temre birikmiş. Şuraya bak. Neredeyse 20 santimden fazla. Hele şu ortalar 25-30 santim. Yani Allah'tan teknolojiyi kullanıyoruz ya. Teknolojiyi kullanmasak vallahi bu iş bitmez.
Bayağı bir yorulduk. Yaklaşık 3 kasa şu kasayla alttan gübre çıktı. Vallahi bayağı da yıprattı bizi. Hava da biraz sıcak. Havanın sıcak olması güzel. Çünkü yerler de aynı zamanda kuruyor. Zaten yerler çok fazla ıslak değildi. Şu kısım gölgeye kaldığı için biraz burası ıslak. Şimdi arkadaşlar ahırlarda hayvanlara yem verdikten sonra ahırlarda kalan samanı yere atmak yerine orta kısma atıyoruz. Şimdi orta kısımda şu aşağıda kalan samanları buraya kireç attıktan sonra, yerlere güzelce kireç serdikten sonra tırmık yardımıyla hemen aşağıdan samanları çekeceğiz ve altlık olarak kullanacağız. Şimdi kireçleme işlemi yapacağız. Evet arkadaşlar, şu anda aşağıya kireç uygulaması yapıyoruz. Hayvan sağlığı için kireç çok önemli. Bunu güzelce bu tarafına yaptıktan sonra kirecimizi hayvanlarımızın altına kuru saman atacağız, çekeceğiz. Ondan sonra hayvanlarımızı bu bölmeye alacağız. Sonra öbür tarafı temizlemeye başlayacağız. Vallahi kireçler de pahalı arkadaşlar. Şu 20-25 kiloluk bir çuvalı kaç paraya aldım? 85-90 liraydı. Son zamlardan sonra 120 liraya buldum. Yani hayvan sağlığı her şeyden önemli arkadaşlar. Hayvan hastalanmadan önlem almak gerekiyor. Hayvan hastalandıktan sonra alınan önlemlerin hem maliyetli hem de o saatten sonra zarar yani. Hijyen, her şeyden önce hijyen. Hayvan kuru yerde yatacak ve temiz bir yerde yatacak. Bir aksilikle karşılaştık maalesef. Biraz kepçeyi zorlamıştım şu yerleri iyice kazısın diye. Orada da şansımıza hortum patlattı. Şuradaki hortum patladı. Tam olarak şu hortum. Şurasından bir yerinden yağ fışkırttırıyor. Traktörün her yeri yağ oldu. Bugün de pazar. Yaptıramıyoruz maalesef. Burası da bu şekilde kaldı. Vallahi nasıl bir şey yapacağız henüz karar vermedik. İşte ufacık bir hortum yüzünden. Şimdi saatlerce belki de yarına kalacak işimiz. Hayvanları da buraya böyle doluşturduk.
Bakalım, aksilikler peşimizi bırakmıyor. Hayırlısı, bunda da vardır bir hayır. Bir çözüm yolu bulmaya çalışacağız. Da bayağı bir şey oldu ya. Yağ akıtıyor. Şuraya bak. Yerler falan yağ oldu. Az önce kepçemizin hortumu patlamıştı. Şimdi başka bir İsmail abiden onun asistan kepçesini aldım. Hava da kararmak üzere. Saat 5'e geldi. Neredeyse hayvanların yem saatine yaklaştı. Bayağı geç kaldık. Sandığımızdan uzun sürdü. Vallahi burası elle kürekle falan olacak iş değil. Kenarları sadece kürekle yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü kepçe oraya çok fazla yanaşmıyor. Dediğim gibi şu an başka bir kepçe taktık. Kepçe de güzel çalışıyor ama bizimkinden biraz farklı. Avantajı da var. Kürek tamamen aşağı kadar eğiliyor. Bizimki şöyle kalıyor. Biraz ileri geri yapınca boşaltıyoruz. Neyse. Hemen gidelim bu kasayı beraber boşaltalım. Traktörün camı kırık arkadaşlar. Vallahi kulaklarım dondu. Hava bayağı soğudu. Ama bu traktörü sürmek felaket zevkli. Mükemmel. Bir tur vites düşürtelim. Vitesler biraz değişik. Ya bu traktörler biraz konforsuz ama arkadaşlar mekanik yani, arıza çıkmıyor bunlarda çok şükür.
Buraya 3 kasa gübremizi döktük. Cevizlerimiz de zaten önümüzdeki ay budanacak. Ve ondan sonra buraya güzelce kazayakla, daha sonra sürgüyle gübremizi karıştıracağız. Ondan sonra kazayakla güzelce süreceğiz. Ve inşallah güzel bir ceviz hasadı buradan elde edeceğiz. Belki şuraya evde kalan son kasayı da dökebilirim. Şu araya da biraz gübre dökelim. Çünkü burası birazcık az geldi gözüme. Sonra buraya sürgüyle geleceğiz arkadaşlar traktörle. Güzelce burayı ekmeğe yağ sürermiş gibi tarlaya gübreyi güzelce yayacağız arkadaşlar. Saat 6'yı geçti. Çok baya baya yorulduk. Özellikle bu bölümü arkadaşlar 43 santime kadar gelmiş. Özellikle şu ortası 40 santim yükselmiş yerden. Resmen şurada böyle bir dağ varmış. Vallahi yorulduk. Şimdi artık kireçlemesini yapacağız. Üstüne saman sereceğiz. Hemen ondan sonra hayvanlarımızı ilk önce ahırlarımızı dizeceğiz arkadaşlar ve sabitleştireceğiz bunları. Ondan sonra hayvanlarımızı salacağız. Hayvanlar da hem susadı hem acıktı. Gerçi sadece bu grup susuz şu an arkadaşlar. Bir de arkadaşlar arkada yine bir suluk daha kırdım. Yine akşam akşam ekstra bir 85 TL bir zararımız var. Bakalım. Hemen ben şuraya samanları çekeyim. Ondan sonra hemen bunları dizmeye başlayacağız. Saat akşam 8'e geliyor. Vallahi yorulduk. Şimdi hayvanlar çok meylemeye başladı. Onun için bir arpa verdik. Üstüne küspe verdik. Şimdi yoncalarını dağıtacağız. Bugünlük gerçekten perişan olduk. Bazı da aksilikler yaşadık. Hortum falan patladı. Ama sonuç olarak işimizi bitirdik arkadaşlar. Güzelce kireçledik. Üstüne saman attık. Şimdi bu tarafı bağladık. Biliyorsunuz daha önce başımıza bir talihsiz bir kaza gelmişti. Burası hayvanlar yüklenince bunlar geri geri doğru gelince buradaki hayvanların üstüne düştüler ve hayvanlarımızdan birkaç tanesini telef verdik. Onun için şimdi burada demir çubuk çaktık. Her birini güzelce bağladık. Demir çubukla güçlendirdik. Aynı zamanda da bu şekilde ipleri destekledik. İşlemlerimiz bugünlük bitti arkadaşlar. Şimdi bir sol taraf kaldı. Bir yarım saat, bir saat sonra da buradaki işlerimiz de biter muhtemelen. Onun dışında Allah'a şükür hedefimize ulaştık. İşlerimizin hepsini başarıyla tamamladık. Temizliğimizi yaptık. Görmüş olduğunuz gibi hemen hayvanlar buraya döşediğimiz samanları güzelce ayaklarıyla dağıttılar. Ve yer onlar için çok güzel bir yatak haline geldi. Şimdi buradaki samanlar da arkadaşlar yemekten sonra hayvanlar hareket ettikçe buradaki samanlar da güzelce dağılacak. Hiç kendimizi yormamıza gerek yok. Hayvanlar bunu bizim yerimize yapacaklar. Şimdi kuzuları yemleyeceğiz. Doğuran koyunlarımızı yemleyeceğiz. Ondan sonra biz de artık istirahate çekileceğiz. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.